Lena otuz iki en çok sattığım tekne. Niye çok satıyor bu tekne?
Evet, bu küçük aileler için, dört kişilik bir aile için mükemmel bir tekne.
Bunu tamam aile için aldım ama iki tane kamış yuvası da koymuş arkaya.
E, tabii.
Şuradan bıraktım oltamı. Oh, burada keyif yapa yapa balığımı bekleyebilirim yani. Balıkta da kullanabilirim.
Burada bir oturma L'miz var. Bu yatıp masaya yatırdığımız zaman yatağa da dönüşebiliyor aynı zamanda. Burada gene bir ikili ocağımız, lavabomuz, buzdolabımız. Burada da ikinci buzdolabımız.
Oo, iki tane.
Evet evet. İşte çekmecelerimiz, aşağı inebilen bir masamız var. İstenirse buraya da bir yatak koyulabiliyor. Yani üstüne minderle çocukların yatabileceği bir yatağa çeviriyoruz. Burada bir hecimiz var. Serhat, bizim en önemlisi şu.
Şey çok hoşuma gitti abi. Yan kapı.
Yan kapı. Bizim teknelerimizin en büyük özelliklerinden birisi yan kapıdır. Bakın bu teknede mesela en büyük özelliklerden bir tanesi Suat abi, yatakta giderken, seyir alırken denizi izleyebilmek.
Hı hı.
Burada çok rahat ayakta durabileceğimiz bir lavabomuz.
Hı hı.
Burada bir duşumuz var.
Yani ben boylu boyunca bir seksen ya buraya bir doksan, bir doksan beş, iki metreye yakın bir adam. İki kişi rahat rahat yatabiliyor.
Evet, rahat rahat dinliyorum. Burada böyle komple bir boy dolabımız var. Kıyafetlerimizi koyabileceğimiz. Geldiğimiz zaman ki benim en sevdiğim, yatmayı en çok sevdiğim tüp kabin. Burada bir sürü saklama alanımız var, dolaplarımız var.
Fuat'a da teşekkür ediyorum zaman ayırdığı için.
Ben de size teşekkür ederim abi.
Allah'a emanet olun.